Hadi go. Craft Hardcore ile karşınızdayız. Yeni dünya. Hardcore biter. 12 02 25. İzle kardeş. İzle. Ben bu sefer bitireceğim. İzleyin görün oğlum. Ben bu oyunu bu seride bitireceğim. İkinci gece ölür. İzle abi. İzle abi. Minecraft'ta başladın. Ne yapıyorsun? Haydi bakalım. Abi. Abi kömür farm relation yeri. Abi denizin tam göbeğine yap. Oo. Ben biraz bu arada noro rantı deniriz biz buna mimaride. Noro rantı yapacağım. Burası sonrasında benim çok tehlikeli bir bölgem olacak. Haberiniz olsun. Burası çok tehlikeli bir gün. Tehlikeli bir gün ya burada. Bu yayın ama ben sinir küpüydüm oğlum. Patlayacaktım hani. Yanımda o toksiklerden birini yakalasam bir yumrukta ciğeri falan sönerdi. O derece sinirliydim, anladın mı? O yüzden beyinde düşünceler durmayınca konuşamıyorum. <laughs> Çok tehlikeli bir gün ne ya? Türkçem falan gidiyor sürekli ya. Benim niye 3 yayındır böyle? 3 yayındır sürekli konuşurken aklımda başka şeyler, başka senaryolar dönüyor. Burası Kırmızı Oda. Buranın adı Kırmızı Oda. Recep Tayyip Erdoğan'ların falan Kırmızı Odası var <laughs> ya. Orası değil mi? Bir dakika. Aman hem ters kelepçeyim yok. Doğru diyorum değil mi?
<laughs> Ya siktir git oğlum ya.
Bu ev yap iki... Geliyorlar. Amına koy, biri var oyunda. Siktir git lan. Biri var lan oyunda. O zombi sesi olamaz lan.
<laughs> Herobrine Okan.
Ev nerede? Evim gitti. Forget everything you know. Oo, çok güzel bir fikir geldi aklıma. Bugün izleyin. Bugün daha bak chest odası yapacağız. Peyzaj düzenlemesi, bir sürü plan var. Nasıl lan? Dur dur, hayır dur. La gülmeyin lan.
Alkışlamayın lan.
Bir dakika ya. Ben harbi mal mıyım? Bok gibi mi yapıyorum ya?
Cami girişi.
Allah Allah. Millet yapınca güzel oluyor. Ben niye yapınca kötü oluyor kardeşim ya? Siz şundan dolayı babacım, bir dakika. Allah'ım ne olur rezil olmayayım yine. <laughs>
Ahır ev.
Bak hemen abi zekam çalışmaya başladı. Abi mimari zekam hemen çalışmaya başladı. Abi şurada bir yol var, o nereye gidiyor ya? Asiktir, su havuzuna bak lan. Bu merdiven ne la? Tamam tamam, şimdi oldu bu ev. Biri geldi. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ben niye papağan gibi sürekli taklit ediyorum bunu? Ne zaman Minecraft girsem köylüleri ve hayvanları taklit ediyorum. <laughs> Hardcore mu? Evet hardcore. Bence gitmeye gerek yok. Dibeyin tamam.
Harikasın kardeşim ya.
Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllar.
Dibeyin tamam.
Harikasın kardeşim ya.
Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca.
Yam yam gibi yedim ha. <laughs> Ya yeter ya. Oğlum sen salak mısın? Şu tipe bak amına koyayım ya. <laughs> 77 kum yeter. Sen ne ara saydın lan 77 kum olduğunu? Otistik misin oğlum sen? Otistiklere öyle özelliği var biliyorsun değil mi? Kibrit düşüyor. Yapıyor hemen. Ondan sonra diyor ki işte 552 tane kibrit. İnek neyle geliyordu? İneğe buğday lazım. Buğdayı nereden bulacağız? İnekçik! Hayır, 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 hayır. Ne olur gel. Ben seni seviyorum, gel.
Seni çok seviyorum, pişmanım.
Tülay!
Gel geri gel.
9 9 9 mu olacak yoksa 9? Arkadaşlar 9 9 ne demek diyorum? 9 9 sadece kum. Abi kum olmasa gerek yok. Çarpının üstünden 4 blok kaz. Ya siktir edin, ben kendi bildiğimi yapayım mı ya? Hiçlerle uğraşılmaz. Yeter ya. Dur. Aklıma ne geldi? Kendi kendime havalı bir şey yaptım sandım da. Ya hayalim neydi biliyor musun? Aa başka da yok mu? Bu kadar mı ya? Nerede amına koyayım? Neyse. Evin oraya gidelim de başka kömür bulalım. Şu merdiven çirkin. Bu merdivenden bir kurtulalım. Yukarı nasıl çıkacağım? Bu evi nasıl ışıklandırabiliriz? Oğlum biz bunu yaptığımızda böyle değildi. Ev yamuk amına. Lan yıkılmayacağım. Daha kötü oldu oğlum, bir dur bak. Hemen amına koyayım. Hemen osuruğu vuruyorsunuz ha.
Pipi kapı.
Pipi kapı ne? <laughs> Pipi kapı. Altını niye kırıyorsun abi? Ne bileyim çok havalı hissettim fazla fazla düşünce. Çok oğlum bu ev ne yarrak gibi oldu dışarıdan ya. Abi Trabzonsporluyum, 1-0'dan BJK 2-1 yaptı, patlayacağım. O kadar maç izleme ya. Delirirsin. Yayın dışı kasabilirim. Kasma değil ha. Sadece şurayı düzlemek için. Ya da yayında iyice en gecelerin sonunda. En gecelerin sonunda. Ben kitap okumaya başlayayım. Yoksa böyle böyle 2 sene sonra Şimdi yavaş yavaş köy bulmaya çalış. Orada köyü yakıyorlar. Birinin köpeğini öldürmüşler herhalde.
Ne oluyor lan?
Şöyle yapalım. Bir büyü müşteri alalım. Doğru muyum chat? Herhalde yanlış yapıyorum ama bir yanlışlık olabilir. Eğrisin. Tamam, hemen hallediyorum kendimi. Ben doğru muyum dediğim için mi eğrisin dedin? Pislik.
Ya dikkat edersen bir şey olmaz ya.
Tamam, ben ölmem o zaman. La sen amına koyayım.
Sakin ol.
Ben tapınakta öleceğim. Havuç, saman maman toplamak için geldim. Hiçbiri yok.
Tarlaları var mı? Tarlalarda oluyor genelde.
Bir tane var.
Aha bak şunun tepesine.
Bu havuç değil ki. Zor.
Bilmiyorum, sen karar ver.
Mesela kaç inekten deri çıkıyor?
Nasıl?
Abi ben istiyorum ki şu kürekle bir koyayım brrrt olsun.
İşte ona ne gerekiyor?
Verimlilik 5 mi? Ne? Oha! Gibi hissediyorum şu an.
Su altında nefes de alıyorsun işte.
Ya kılıca.
C. Su altında nefes de alıyorsun işte.
Hissediyorum şu an. Ya kılıca.
C.
Senin kardeşin kadın oldu abi. <chuckles>
Abi. Yatakta döşekte. Şimdi gözlerinizi kapatın. Kaliteli bir ev hayal edin. O siktir lan! Bu ne oğlum? Yanıyor! Daha bekle, bunun yenisine yap bunun. Yenisine bekle. Bu geceden sonra yap oğlum. Daha bu ne? Bu Allah Allah. Sen bu geceden sonra yap bunu gırt. Kaliteli bir ev hayal edin. Gırt buna hemen bir shorts. Hemen buna bir shorts bak. Çok güzel shorts olur bundan. Ben konuşayım öyle, gözlerinizi kapatın diyeyim. Videoyu açar açmaz. Evet, gözlerinizi kapatın. Şimdi açın. Yatakta döşekte. Şimdi gözlerinizi kapatın. Kaliteli bir ev hayal edin. Şimdi açın. Ah siktir lan. <laughs> Sen diyorsun ki şöyle yap.
Heh, şimdi takıl. Altı lav çıkar, bir şey olur, düşme.
Burada kaz, mantıklı. Doğru doğru doğru. Herkes gördü. Kim neyi gördü ya? Ay! Nerede? Diğerleri nerede? Çıkın artık hadi. Artık.
Ne oluyor oğlum?
Buna kodum. Altıma sıçtım. <laughs> Titriyor 31. piç. Kanka! Kanka! <laughs> Yardım edin bana, yardım edin. Abi boynun durun arkadaşlar. Şu an boynumdan önemli bir oyun ya. Ne boynu amına koyayım? O zaten gitmiş oğlum. Boyna galaba. Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! <laughs> Ağlayacağım ya.
Şöyle çekeyim.
Çek çek çek. Onlar şeyde vardı, keselerde aynen.
<laughs> O kadar baktım yanlış yere koydum amına koyayım heyecandan. Korkuyorum. Gidiyorum. Ay. <laughs> Gitmek istiyorum artık buradan, istemiyorum savaşmak. Pes ediyorum.
Ne olur patron.
O şeyi yüzüme kapatma.
Çifte pazar. Oradan başladı. Ne olur patron burada başladı değil mi? Savaşmak. Pes ediyorum.
Ne olur patron.
O şeyi yüzüme kapatma.
Çifte basarsan hızlanıyor. Şimdi amlı Nurullah. Senin o amına koyarım. <laughs> Sizindir yok yok patron. Bir dakika geldiğimizde bulacağım burada onu. Siz rahat olun.
Ben o patronu bir daha almaya gelmem, haberiniz olsun. Tamam o zaman bir dakika. Patron ne olur bana tost hazırla. Ne olur. Oğlum bunun kırılmazlığı var, rahat ol.
Elması var ya.
Kırılmazlığı var chat, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
What do you think, chat?
Şu içerideki, bak şu siktiğimin şeyinden de kurtulalım.
What <laughs> do you think, chat?
Oydu geçen size bahsettiğim adam. Aa, şimdi ev kendine geliyor. Amına kodum bu yine yamuldu bekle.
Anladın mı bak? Onun da altına normal merdiven koyacaksın, desenli olacak.
Helal lan yarram Bedir.
Merdiven.
Burayı sonra Kozmik Oda'yı düzenlerken yaparım.
Oyunu sen eşit yaymayı bilmiyor musun?
Nasıl?
Sen onu sana kimse söylemedi mi onu?
Bu böyle kimse söylemedi bana böyle bir şey ya. Yıllardır oynadım amına koyayım. Ne o ya? Hiç öyle bir şey bilmiyorum ben.
Sol tıka basılı tutarak dağıtmaya başla.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Amına koyayım. Lan ben bu oyunu kaç yıldır oynuyorum. Niye kimse söylemedi bana bunu? Daha mantıklı ya. Lazım çünkü oğlum bize Blaze. O zaman şöyle yapalım.
O kelimeyi çok kullanmıyoruz.
Neyi?
Elzem diyoruz.
Sen niye lazım demiyorsun?
O kelimeyi körsledim kanka, yasakladım.
Lazım diye oluyor diye mi? Ne diye?
Evet, o öyle anlıyor bu çocuk.
Efendim.
Efendim balım falan yazıyor öyle şeyler yazınca.
<laughs> O zaman bir gün seni o pandiyi vurdurtacağım. Bir gün, bir gün. O tabloda tiki atacaksın o pandiyi. Bence yeter ya. Bu niye uzağa izliyor orada? Kavat.
En son ben piramidi yaparken 3 şalkır doldurdum.
Dur şunların daş şakıllarını bir alayım. Gaza getirdin beni. Siz siktirin gidin haram piçler.
Yazana bak, şu sonlara ekstra sahte uzatıyorsun.
Evet oğlum niye uzatıyorsun ekstra?
Tatlı bir çocuksun sen, tamam anlaşıldı.
Evet evet. Abi Alperen çok tatlı gülüyor ya.
Ne alakası var la? Hep ben böyleyim. <laughs>
Ah! Ay, ah! Patron! Patron! <laughs> Patrona ev yapacağız, yer yapacağız oğlum patrona. Patrona öyle bir yer yapacağım ki hatta hani manzaralı falan. Dolaşsın lan. Aşağıda hayvanları izlesin falan. Çok kaliteli yer yapmamız lazım patrona. Kardeşim seni almaya geleceğimi söylemiştim. Ben o patronu bir daha almaya gelmem, haberiniz olsun. Sikerim ben böyle. Hayır ya.
Çabuk çabuk çık. Heh. <laughs> Gerizekalı, senin yapacağın işi. Aptal bebe, ne yapıyorsun?
Sikerim ben gidiyorum ya. Patronun amına koyayım ya.
Hayır.
Patronu biz bırakmadık. Aldık değil mi ya? Aldık değil mi lan biz patronu? Patronun yerini yaptık öyle çıktık oradan diye hatırlıyorum. Aldık aldık. Oraya yerini yaptık öyle çıktık. Aldık aldık evet. Oh tamam. Çok korktum. Yıllardır bu Minecraft'ta şu sonu tek başına görmek için uğraştım. Ve ilk defa End'e tek başına gidiyorsun lan. Bu çok büyük bir tarih. Bu çok büyük bir gün.
Evet, dünyadaki evden daha güzel oldu diyen var.
Aynen aynen.
Oldu mu sınırsız? Şimdi
<laughs> Şu bir, şu iki.
ya hareketlere bak.
Orospu çocuğu! Oh kanka, yoksa beni fırlatacak piç. İşte bu! Sonunda bitti lan Minecraft. Harbi bitirdik lan. Ve şimdi bakın asıl güzel kısımlar. Artık Mistik Ota o benim özel toplantı odamızı yapacağız. Toplantı odasının içinde özel ses geçirmez gizli bir yer daha yapacağız. Hani anladın mı? Çok tehlikeli yerler yapmamız lazım oraya. Ondan sonra oraya özel bir tane mahkumumuz olacak. O işte şeylerin lideri. Anladınız. Fazla isim kullanamıyorum. Onların liderini orada mahsur olarak şey yapacağız. Hapse koyacağız. Anladın mı? Çıkamayacak. Ona orada eziyet ettireceğiz. Sonunda.
Bir tarafa doğru uza.
Ey, orası çocuk. <laughs> Amına sikeyim. Gırt eline sağlık, çok güzel olmuş.